Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi dört tarihi. on dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Şükrü abinin, Şükrü Savaş'ın atıl durumda olan böyle bir yerde erik anacına üç adet kayısı aşısı, iki adet Bursa şeftali, iki adet de yine Bursa'dan Ernail kardeşimizin yolladığı yeşil erik. Bunlardan beş tanesi tuttu sanıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel ilerleme var. iki aylık bir süreç oluyor. Yarın iki ay oluyor Allah izin verirse. Bundan sonraki süreçleri inşallah sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İsgah aşığıyla kalın değerli dostlar. on dört Temmuz iki bin yirmi dört. Erik anacına geçen sene yapmış olduğum erik ve kayısı değerli dostlar. Gördüğünüz gibi gelişimi gayet güzel. Hatta üzerinde bir tanesinin meyve var değerli dostlar. Bu kayısı. E, videoyu yani daha önceden çekmiştim. E, yani kayıt altına da aldım. Üzerinde hangi meyve bilmiyorum ama şu meyvenin olması bile benim için o kadar değerli ki. Ya bir tane bile olsa e, çok güzel. İnşallah meyveyi yemek nasip olur değerli dostlar. Yani eriğe, kayısı ve erik çok güzel oluyor. Şeftalinin de olduğu söyleniyor ama şeftaliyi daha yeni başladım. Bakın bu da erik. İnşallah bunu da büyük ihtimal seneye meyvesini yeriz değerli dostlar. Kayısının da, eriğin de. Burası atıl bir yer. Şükrü Savaş abimizin bahçesi. Çok bakılmıyorlar buraya. Gördüğünüz gibi şöyle bir yer. Bunu biz değerlendirmeye çalıştık. İnşallah meyvesini e, yemek nasip olur. Sahibiyle paylaşacağım inşallah.